Ay, ya harbiden ne, ne bu olay?
Devlete çalışacağım oğlum.
Ana sayfaya da çıktı benim.
Kanal G C falan diyorlar.
Benim bütün her şeyim takipte.
Ne oldu?
Devletim bana açmış.
Anlamadım ki.
Her ay benim gelirim tık düşer, devletim keser o parayı.
Ne bu olay?
Oradan bana öyle verir parayı.
Ne oldu? Vergi muhabbeti mi ne?
Eray'ım arıyor da hemen arayacağım Eray'ım. Hemen.
Ceza mı yemiş?
Racon bitmiştir Uhud. Racon bitmiştir. Devam ediyoruz.
Aboneye sahip ve milyonlarca izlenme alan bir kanalsın.
Devam. En son seneler önce böyle bir dramaya katıldım.
Yani senin bir
Ki biliyorsunuz anasın yani şurada on yedi değil otuz beş yazdığı dönemi de hatırlıyorsunuz geçen sene Ramazan'da. Şurada yüz iki yüz elli dolarları da hatırlıyorsunuz. on yedi bin izlenme benim için bir izlenme değil. Herhangi bir prim amacım da yok.
Yayında davalık bir olay mı olmuş?
Mecbur kalmadıkça bu tip her dramadan da uzak dururum.
He, bu Uhud var ya abi biraz önce yazdığım.
Evet.
Onun videosuyla alakalı galiba.
Ama sen sınırı biraz aştın be Uğur.
Mertcan Baha'nın rezilliği diye bir video paylaşmış sekiz dakika.
Eski eşimi ağzına aldın. Beni müstehcenlik,
Onu izleyelim istiyorsan önce bir, sonra olayı çözeriz.
ona buna. Ya Eldorina, Eldorina demiş ya kadın yayıncılar izliyor. Eldorina'ya bir ulaşabilir miyiz? Ahmet'in babası burada mı? Hiç tanışmadım o kızla. Ben ona sorma bak, ona örnek vermiş, ona bir sormak istiyorum. Ne hissetmiş ya da görmüş mü herhangi bir şey ya da bir
Adam pantolonu çıkarmış, sansür, sansür ama yetersiz
sormuş mu?
Oo.
Bir Eldorina ulaş var mı konta olan?
kalmış.
Dur ben de yazayım hatta.
Eldorina kim bilmiyorum.
Gizem merhaba yazdım. Bu da sapıkçı oldu şimdi. Bu da çekmesin oğlum videoya.
Oğlum bayağı şok olduk diyorsunuz da öyle bir şey yap yani YouTube izin vermez ki.
Dümdüz Gizem merhaba yazdım oraya <laughs> yani amına koyayım. Bir konuyu açıklasaydım ikinci mesajı da atamıyorum. İkinci mesajı da atamıyorum yani.
<laughs> Ne oluyor? Kesinlikle anlayamıyorum.
Karma dövüş arıyor Apo abi bir aç. Efendim abi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam, yayındayım abi, sesin yayına gidiyor. Begüm'ü de Begüm'ü de arayacağım.
Canlı ve görüntü yayına gidiyor.
Tamam, müsait bir zamanda konuşalım kardeşim.
Tamam, Allah'a emanet abi, görüşürüz. Ya bir kere en basiti karma dövüş ya. Bak öyle bir şey yapsam ilk bu adam gelir benim ağzım burnumu kırar. Bu adam, girin bir hesabına bakın. Hazreti Muhammed Sav yazar biosunda. Allah dışında ağzına isim almaz.
Bana bir storiesini S S atabilir misin?
Bana bile bak anam yemin ederim ki bana Baho diyor. Ne alaka bilmiyorum. Benim ismim Mertcan, kısaltımı Meto.
Atıyorum hemen abi.
Adam Baho diyor. Yani Allah dışında kimsenin adını doğru bilmez.
Anlatsana ki.
Abi bu adam yapar zaten öyle bir bir şey olsa, anladın mı demek istediğimi?
Ya art,
Abim kafam güzel falan değil,
art niyetli olan bir insan değil ya. Ben sadece onu biliyorum Mertcan hakkında.
diyeceğim. İshalim var, oruç tuttum, anam sikildi, vücutta sıvıya dair bir buçuk litre su içtim. İçtiğimi atıyorum bak şimdi yine içeceğim, yine çişim gelecek gideceğim. Begüm'ü arıyoruz. Eldorina'ya ulaşamadık. Rozeus bir kadın yayıncımız. Bir soralım ya nasıl gözükmüş? Ya da Umut mu benim dalgaya dehriye meraklı, onu bir görelim.
Discord özelden geldi abi.
Bayağı sinirlenmiş bu arada.
Alo.
Begüm'cüm merhabalar, Mertcan Bahar ben, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de, şu an yayındayız da müsait miydin? Ufak bir konu vardı aradım, kusura bakma.
Yok, müsaitim abi.
Bu son Uludağ sesin gidiyor bu arada.
Sesin neden olduğunu anlatacağım size bunun.
Hı.
Son Uludağ videomu izledin mi?
Evet abi, izledim.
Seni böyle e, bir kısım var ya orada, kral çıplak şakası.
Evet abi, pipini gösterdi.
Ya öyle demeyelim de.
Yani evet.
Ben mesela ya.
Sansürlü.
Sen ha sansürlü. Sen orada herhangi bir şey gördün mü?
Hayır, görmedim abi. Zaten sansürlüydü.
Görsen beni bir daha izler miydin?
İzlemezdim. Zaten bu hani ben izlemeye kalmadan YouTube zaten kaldırırdı.
Tamam yani senlik bir sorun yaşa. Yani orada ben sana böyle ya bu ne yapıyor bu adam dedin mi, yoksa bunu biliyor musun?
Begüm kim bilmiyorum. Ya hiç olaya hakim değilim.
Böyle bir insan.
Yani abi e, bu ne yapıyor demedim çünkü daha öncelerde de böyle don muhabbeti falan olmuştu.
Hı hı.
Hani daha çok artık senin için meme tarzında bir şey oldu. Hani ben ra- rahatsız olmadım. Sansür vardı zaten. Ama tabii doğal olarak hani ben bakmadım tabii.
Tamam sen bakma ama görünse zaten görür herkes.
Kafamı çevirdim. Ha tabii aynen.
Tamam çok teşekkür ederim Begüm, kendine iyi bak.
Abi bir de sana bir post attım.
E sen de abi.
Görüşürüz.
Anladığım
Olayı anlaman için.
Bay bay.
kadarıyla birisi
Hoşça kal, iyi geceler.
Bak bak. Açma bunu ama videoyu.
Fatih yazıp durma kardeş, iki şey
Ben gördüm, izledim şimdi.
açma <laughs> ya, atma o zaman kanka.
yaptık oradan, salça olmayın bana. Bu saatten sonra böyle alayına mokoko ya.
Yok, videoyu başlatma anlamında.
Yanımda kimseyi istemiyorum amına koyayım, atacağım kendim böyle.
Bu arada bu arada bu konuşma şekli Enes'le geçen gün aynı muhabbeti yaptın ama bundaki mesela konuşma şeklinde de adam zaten oruç tuttuğunu falan söylüyor.
Bak göreceksiniz ya. İnanmıyorsunuz, böyle çatıya çıkacağım amına koyayım. Her beni kurtarmaya gelene de bir tokat basacağım.
Ya sinirdendir, ya çok bağırmıştır, ya çok söylenmiştir.
Çünkü bu insanlar böyle çıkıyor sonradan abi.
Ses artık bir yerden slow'a gidiyor baba. Her slow konuşanı da şey bizim millet mimlemiş şöyledir böyledir diye.
Begüm'e ulaşamadık. Rozeus'u duydunuz.
Alkol içmiştir, şunu yapmıştır, bunu yapmıştır.
Aa, merhaba abi demiş be, şey Gizem.
Geçen gün biz Enes'lerle mesela beş ve beş oynarken de aynı muhabbeti çok yapan vardı chatte. Enes'in zaten konuşması öyle ki. Enes'in hep konuşması öyleydi. Yavaş modda konuşuyor baba adam. Ama chatte yazıyorsunuz yok alkol içti, yok o içti, yok. Ne alaka lan? Nasıl yani?
Ama böyle bir şey değil ama dediği demeyecek ki arkadaşın dediği olay doğru.
da utanıyorum yani ama anlıyor mu demek istediğimi? A- diyecek ki ne alaka ya hani.
Öyle bir şey olsa YouTube kaldırır zaten.
Vallahi bir kere öyle lan nasıl bir zihniniz var ya bu nasıl bir video?
Sansür atmış ya video izlediğim de ben.
Kadın yayıncı izliyor diyor. Ulan o kadın yayıncı bir
Yayında izleyebilir ama videoyu izleyemez.
Kanka izler de atayım istiyorsan.
Şu, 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 şu YouTube fenomeni Mertcan Bahar son videosunda iki skandal, son videosunda skandal bir hareketi imza attı.
Tabii.
iki milyondan fazla kişi arasında çocukların da bulunduğu geniş bir kitle tarafından takip eden Bahar, içerikte müstehcen bir davranış sergileyerek büyük tepki topladı. İçerikleri ve kurgu tarzı beğenerek takip eden biri olarak bu olaya şahit olmak benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Özellikle kardeşimin yanına gelip bu videoyu göstermesiyle yaşadığım çok bir tiksinti tarif edemem. Bu platform sizin yatak odanız değil. Sizi izleyen binlerce genç kız ve çocuk var. Ondan nasıl bir örnek olduğunu farkında mısınız? Gereğini yapılmasını arz ederim. Buradaki resmi anlayamıyorum. Anlaşılır değil.
Orada video işte o abi. Yani donunu indirdi.
Ama bulur zaten, bulur yani. Kendi kendi Mertcan'ın koyduğu bulur
Ya videoyu buldum abi ben.
Kendi blur değil.
Ha Kerim sana attım.
Video bende var, izledim. O yeri blurlamış.
Ha blurlamış.
Bir de seyirci eşliğini etkileseydin keşke. Kral Çıplak Hikayesi'nin yola çıkıp yaptığım ve tamamen sansürlü olan bir şakadan çok etkilenmiş. Şu an çocuklarıyla telefon verip iyi bir ebeveyn olduğunu düşünen anlattı. Yanımız zaten söylüyor. Daha fazla insanı yanlış çekmek için itibarımı daha önce istemedi. Bu ilk hareketin değil. En on beş adet benzer olay dönemi tamam. Sıra yorumları da manipüle etmeye çalışan bir kitle var. Ve benim gözümde ortadan farkınız yok. Ne Bey. Evet, de iyi hali olmaz. Tebrik ederim.
sansür sence yeterli değil miydi? Yani herhangi bir şey görünüyor muydu sence?
Yani Hayır, gözükmüyordu. Ya ben çok da rahatsız olmadım bu dolay, olaydan dolayı yani.
Gözükse komik olur muydu? Efendim?
Olmazdı.
Bu olaydan dolayı çok rahatsız olmadım. Ayrıca gözükmüyordu hani yani bir şey, sansür vardı.
Gözükse komik olmazdı zaten yani.
E tabii canım, yani özellikle zaten orayı kırpardınız.
Yani sen de buna gülmez yayını kapar. Yani orayı videoyu kapardın.
Aynen öyle.
O arkadaş ama kadın yayıncılar da izliyor Mertcan'ı ve bundan rahatsız oldular gibisine böyle bir
Bana atsana onun sesini ya. Ya da neyse siktir et. Aman.
Sonra bakarım diyorsan atıyorum abi.
konuşmuş. O yüzden sana bir sormak istedim.
Yo bak sen söyle.
Hangi
Hadi.
Ee, bu Uhud Jabami diye bir arkadaş.
arkadaş?
Eleştiri kanalı bir video çekmiş.
Ha.
Böyle bir iddiada bulunmuş, sana sormak istedim.
Ha, yok öyle bir şey yok ya. Bilmiyorum yani, dediğim gibi ben zaten rahatsız olsaydım direkt videoyu kapatırdım.
Tamam. Çok teşekkür. Çünkü sen orada onu düşünmüyorsun bile. O bir şaka, kral çıplak ya.
Tabii tabii.
Bir dakika.
Tamam, çok teşekkür ederim Gizem.
Ne demek, iyi yayınlar.
Memnun oldum, kendine iyi bak, görüşürüz.
Ben de memnun oldum.
Tamam.
Galiba bekle.
Devam.
E abi ne oldu?
Yok video.
İnternet
Bu arada bunları arama sebebim.
Son video.
Ha var.
O video abi.
Bakalım.
Selam sevgili. Psikolojik durumlar yana dursun, bu kesinlikle olmaması gereken bir şeydi. Evet, ayrılık, boşanma gibi durumlar insanın psikolojisini ağır etkileyebilir. Buna ben de katılıyorum. Mertcan Bahar'ın durumunun iyi olmadığını zannediyorum. Çünkü videolarda arkadaşından, hatta evlilerdi, boşandılar.
Bir saniye.
Gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden olasılıkla kanalının kapanması kaçınılmaz bir ihtimal. Böyle baktığınız zaman gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden Mertcan Bahar'a bu konuda aşırı kızgınım ama birazcık da olsun anlamaya çalışıyorum.
Geliyor. Sapıkça oluyor.
Çünkü biliyorsunuz kendisi uzun yıllardır birlikte olduğu kız arkadaşı kanalı yapmasına rağmen kapanmışlardı. Mesela en basit ama cimerlenirse üzgünüm ama tarafına geçeceğim ama hukuk hitap etmiyorsunuz. Bazen örnek hareketler yapmışlarım bu videosu Mertcan Bahar'ın bu videosunun klibinden daha hafif şeyler yapmasına rağmen kapanmışlardı. Mesela ben şikayetini düşünüyorum. Böyle bir olasılıkla kanalının kapanması kaçınılmaz bir ihtimal. Böyle baktığınız
Kaçınılmaz bir ihtimal dedi. Jaho'yu niye arayayım oğlum? Jaho yok ki olayda.
Baba gerçi şey de sadece bir kez konuşacağım, tekrarı yok diyor.
Kaçınılmaz bir ihtimal dedi. Az önce
Yüksek ihtimalle bu kayıt, gerçi insanlar kayıt alıyordur ya.
çok mümkün olmayan bir ihtimal.
Bizim izlememiz de mantıksız gibime geliyor bana şu an.
Çıksa da a, bak yine çişim geldi beyler, ben çok fena ishalim. Tutabilecek miyim bilmiyorum. Vallahi el birliğiyle hasta ettiler. Bak amına koyayım yüzümde çıkan bunları taktığımdan değil ama
Yani olayı anladık. Açıklamasını anladık. Bence yeterli abi.
Yani
benim de bir çevrem var. İnsanlar sapık ya. Neyse açalım abi.
zaman gerçekten de s**kça oluyor. O yüzden Mertcan Bahar'a bu konuda
O Eldorina dedi.
yok yok ya zaten kendi kitlesi bir açıklama yapıyor. Bir olay var büyük ihtimalle. Bizim de burada durup bunu izlememiz çok mantıklı.
Ya ikili arasında bir atışma var galiba.
Ya ikilinin arasında bir atışma var ama gene de gerek yani bilmiyorum ama YouTube belli olaylarda zaten direkt video, bilmiyorum olayı hiç bilmediğimden hangi videosu? Bundan önceki videosu bu. Mertcan'ın.
Şu kar.
Karlı video mu?
Yok.
Ha, kar.
Karlı videodan ziyade
Atayım sana istersen abi.
Karlı videoda mı o olay?
Bir dakika.
Şey, evet, kar tatili olan.
Bakacağım.
Tamam at, atın bana, onu izleyelim o zaman yani onu izleyebiliriz şu an.
Evet.
Evet o kar tatili. Lüks kar tatili.
Atabilir misiniz bana? İnşallah doğru link gelir.
otuz dört dakika.
Attın mı Ömer?
Artık her şeyi bir süre kontrol ederek ilerleyeceğim.
Attım ben sana abi.
Atayım atayım.
Bak ya, bak ya,
Attım attım.
Ben niye senin yarrağını görüyorum ya?
bak ya.
Lan kral çıplak
Lan bende direkt, direkt burası açıldı.
Lan niye oradan başladı? Emir, Ömer niye oradan atıyorsun?
Yemin ederim ben bakmadım. Alihan piçi.
<laughs>
Alihan piçi kanka.
Hayır, hayır, Ömer'in attığı linkten dolayı öyle o.
Ha.
Hayır lan ben atmadım.
Kim attı?
Aykan'ın.
Ben attım.
Alihan atmış.
Tamam, Aykan attıysa Aykan'ın bıraktığı yerden o zaman bu.
Aykan direkt o sahneyi mi attın? Aykan.
Evet.
Kankacığım.
Direkt mevzuya girmeyeydin iyiydi kanka.
Ya Alihan'a direkt boş yere sövdüm senin yüzünden.
Ama geçerli U R L'den atmadım ki direkt li- şey linkini attım.
Bir dakika.
Kanka zamanlı U R L'sini atmışsın işte.
mi? İç çekecekler. Gördüğünüz gibi
Muhabbet buralardan başlıyor.
konaklama ücreti. Hangi kız?
Ya ne bileyim işte yeni
O kızlar kim biliyor musun? Kız neşesi yazıp direkt yatağa bazayı götürün.
Dur, kız muhabbeti var.
Diş seti.
Bekle.
Oğlum ilk kez gördüm, dişlerimden <laughs> anlarsınız zaten. Diş macunu, diş fırçası. İnanamıyorum. Bunları çantama koyacağım.
Biz nerede duş alacağız?
Hadi hazırlanın, kayağa falan çıkacağız.
Hadi hadi.
Yeni çantam vlog. Yedek kıyafet. Gördüğünüz gibi kar maskeme kadar var. Kar gözlüğüm de var. Deliler gibi eğleneceğiz ya. Hadi çıkalım bir an önce giyin. Bu ne kanka, vibratör mü? <laughs> Yapma abi masaj ya.
Masaj aleti. Yapamaz, şarjı yok şu an. Ya. Her an olabilir.
Sen böyle mi çıkacaksın?
He böyle. <laughs> Bizim ortam böyle. Çünkü üşüyen erkeklerden kızlar tiksiniyormuş.
Ben üşümüyorum abi.
Üşüyen erkek mi olur amına koyayım?
Üşüyen erkek mi olur diyorlarmış.
Ne alaka?
Ben...
Kim o? Hangi kız?
Ya ne bileyim işte yeni akımlar.
O kızlar kim biliyor musun? Kız neşesi yazıp Çakalgil'in galaya giden.
Ben artık üstümü giyineyim o zaman.
Hadi sene başkan. Suite geldi, suite'ini sikerim lan.
Beyler bir şey diyeceğim, çok önemli, çabuk bakın.
He.
Kral çıplak!
Ya Allah Ben niye senin yarrağını görüyorum ya?
Ya! Lan kral çıplak diyorum ya, anlamıyor musun? Caner ya kanka B D
E, burada mı o arkadaş da mı burada? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Yo.
Kız arkadaşını niye aradılar o kız?
Bu videoyu işte bu video önüne düşüyor. YouTube'da sürekli.
Yayında mı izliyor?
Artık bilmiyorum o kadarını.
Yani şimdi bunu izleyen bütün YouTube'da bütün izleyen kızlara mı ulaşacak bu Mertcan?
İnsanlar başlıyor buna tepki göstermeye.
Ben anlamadım ki.
E öyleymiş işte. Ona diyorlar işte yok yaş grubu küçük şeyler de izliyor, çocuklar da izliyor, kızlar da izliyor,
E tamam burayı kessinler abi
E kızları niye
yanındakiler de izliyor.
YouTube'dan.
kızları ara ama niye kız o iki arkadaşı arayıp bunların rahatsız olduğumu gördün mü dedi.
O kadarını bilmiyorum.
Sanki oradalarmış gibi bir muhabbet.
Ben o sosyal medyada yok yok ya, yanında değiller.
Ne oluyor?
Sadece hani onlar da izliyor, görüyorlar falan diye sanırım.
İzleyicisi ya da editörü falan olabilir abi ya. Ya şimdi bu videoyu paylaşıyor. Adam da bunun yaptığını yanlış olduğunu söyleyip bir video çekiyor. Oradan bir olay çıkıyor. Drama çıkıyor. Yani bunun suç olduğunu söylüyor adam.
Onlar da bunu izliyor.
Ya sansür olsa da diyor bu bir suçtu yani. Bir şey çocuk izleyicilerim falan var diyor.
Yani YouTube'un bundan haberi yok ama sanırım.
İşte yeni
O kızlar kim biliyor musun?
Kanka sansür attığı için YouTube bir şey yapmaz sanmıyorum.
Kız neşesi yazıp Çakalgil'in galaya giden.
Ben artık üstümü giyineyim o zaman.
Hadi sene başkan. Suite geldi, suite'ini sikerim lan.
Beyler bir şey diyeceğim, çok önemli.
Abi kız editör, bu da zaten videoyu kıza sansür. Ya götten uydurmayın şimdi bana bir şeyler. Kendi editlemiyor mu oğlum videolarını?
Benim bildiğim evet. Kendi editliyor.
Çabuk bakın. He. Kral çıplak!
Ya Allah Ben niye senin yarrağını görüyorum ya?
Ya! Lan kral çıplak diyorum ya, anlamıyor musunuz? Caner ya kanka B D S M'ci eldiveni getirmiş. Deri eldiven mi oldu? Hazırlığımızı yaptık, kayağa doğru geçiyoruz. Sedo deri montla kayacak.
Ağlayarak montu diyorlar.
Suit yazısı geçiyor. yetmiş bin lira sadece o ev. Konaklama ücretsiz. Muz mu vuracaklar kapıya sanki?
Babam kapı açılmıyor.
Çekil.
Hayır hayır yapma yapma.
At, avrat, silah, aç, box. Ne bu lan?
Admin odası.
Admin odası ne hala? Ha gel ya gel diyor. Siz kaymaya gelmemişsiniz ki, alkol içmeye gelmişsiniz.
Tatilin nasıl olacağını biz belirledik.
Dediğim gibi bu adamlar tüm C R M'leri çektiler. Bugün sizin gününüzdür ya ümmeti Muhammed. Takılıyorsunuz, her şey serbest. Her şey serbest. Swinger, ensest falan bunlar yok.
Ya ben buna benzer hareketleri sürekli bir şekilde...
Sana mı?
Abi yorumlara bakalım. Yorumlarda da kimse bir şey dememiş.
Çok garip bir muhabbet.
Maksat drama çıkarmak. Şey değil yani. Bence bir şey yok. Ki Mertcan'ı tanıyan
Yanlış mı? Yanlış. Bu kadar büyütülür mü? Gerek yok.
Kıza da baskı yapıyorlar.
Ben bu kafadayım kanka.
Videosu var izle izle diye. Sonra açıyor, kız bu sahneden rahatsız olduğunu dile getiriyor.
e, olabilir. Kapat o zaman.
Rahatsız, rahatsız olup. Ya, ya bu, bu, bunların muhabbeti ama böyle troll hep böyle yani zaten böyle bir adam.
Ama kanka şimdi burada bir ya
Öncesinde Hacumre videoları yapmıyordu ki bu adam.
editörü editliyorsa yani bu videoyu, bence bu ayıp yani. Düşünsene Barış abi indiriyor, Alihan farkında değil, izliyor yani. <laughs> Barış abi diyor.
Alihan'ın Alihan'ın benim videoda bir tane yarrak koymasını hatırlıyorsunuz. Biliyorsunuz onu. Kanal kapatılıyordu. Kanal kapatılıyordu. Yani gerçekten. Alihan'ın gözünden kaçıyor.